Selamlar dostlar, günaydın. Ne habersiniz? Ee, yeni videoya hoş geldiniz deyip bugün giriş yapalım. Sabah gördüğünüz bir derse gittim. Ondan sonra başlıktan da anlayacağınız gibi bugün kulüpler şenliği var. Onun vloguna hoş geldiniz. Şöyle bir ilerideki kalabalığı görüyorsunuz. Ee, benim kimyadaydı dersim. Şimdi bizim kulübün standına, başkan yardımcısı olduğum kulübün standına doğru ilerliyoruz. Kulüp odasına alınacak çubuklar vardı, onları aldık. Bakalım neler var neler yok. Met de şöyle biraz renklenmiş. Ama sabah yağmur yağdığı için çimenler boş. Tamamen o yüzden boş. Merak etmeyin, az sonra bunları tek tek ben de gezmek istiyorum. Geçen sene gibi bu bir geleneksel bir video haline gelmiştir. O yüzden gezeceğiz, merak etmeyin. Evet, şimdi ilk başta biraz kendi bölümümün, kulübümün standında durayım yani. Ona doğru yol alıyoruz. Üf, basketbol gidilip atılır. İşte kulüp, işte feraset. Oo kardeşim.
Tabii.
Oo, bu ne kalabalık ya. Selam söyle. <laughs> Kardeşim bayrağımız da tamam. Çek çek. Bir kulübe bilgi almaya gidiyorum da ben. Arkadaşlar merhabalar. Benim kulüp hakkında bilgi almam lazım.
Evet hocam.
Selamlar. Benim kulüp hakkında bilgi almam lazım. <laughs> Ne yapıyoruz bu kulüpte Bora Bey? Sayın Yönetim Kurulum. <laughs>
Evet.
Kulüp hakkında hemen bir bilgi.
Ee, en büyük etkinliğimiz metalurji malzeme mühendisliği günleri.
Tamam. <laughs> Evet, gelirseniz hediyelerimiz var. Atatürk kürsümüz, şöyle bir genel çekeyim.
Olur.
Çıkın çıkın gelin arkadaşlar. O ata arkadaşımız.
Ee, ben şimdi bir kulüp kuracağım. Y K'ya gelmek isteyenleri beklerim. Bana yazsınlar. Atayı Aslan Instagram'dan. Tamam mı? Home...
Ya Insta'yı da ne için veriyorsa kardeşim artık.
Aynen, onu da anlamış değiliz ama Şevval izlemiyor galiba.
Yok, izlemiyor.
<laughs> Artık izleyecek.
Ee,
Artık izleyecek.
neyse.
Selam. Evet, çıkacaksın. Evet, kanalıma hoş geldin.
Yemekhaneye dağıtın artık falan. Ha, ağladım ağladım.
Evet, e, ekibimden, ekibi aynı ekipteyiz. E, ne demek istersin? E, gelin, or- sosyal medyaya gelin, organizasyonda yetmiş tane insan var.
Meliklere bağırdı. Neden bağırdı onu anlamadık.
<laughs> Evet.
Gidin şu yemekhaneye dağıtın hala falan filan.
Evet, olalım. Gamze Hanım, çıkmak ister misiniz?
Bu sene ben alıyorum o görevi.
Evet. Çok ze <laughs> çok zengin bir insansın.
Sponsorluğa gelin. Asıl sponsorluğa gelin.
Bugün bugün çok zengin oldu. <laughs> Ee, büyük ihtimalle bunu partiden sonra video yapacağım için partimize gelin demek biraz saçma olur. Gelin.
Evet, daha iki gün önce geldi. <laughs> Ne, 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 ne söylemek istersin hemen?
Hemen Ne hakkında
Genel olarak. <laughs> Evet.
Süleyman'ın kalemini herkes, işini gücünü bıraksın herkes Süleyman'ın kaleminin rengine baksın.
Hemen. Ya telefon kılıfımın rengine de bakabilirsiniz, şu an geldi. <laughs> Daha demin biri şey diye sordu. Burası malzeme bilgisayar metalürji kulübü mü? <laughs> Böyle bir gelişmişti. Ne haber?
Merhaba.
Y K'lar olarak resmi bir şekilde selamlaşalım. Ben M M K Yönetim Kurulu.
İşte o gün geldi.
Evet. Geçen sene bunu hedefliyorduk. Ben, ben de yok arkadaşlar. Beni, beni anlamışsınız artık. E, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, çok yoğun bir gün. Hava biraz kötü. Moraller bozuk.
E, sıcak olmasından iyidir.
Ama yani böyle en az iki yüz kişiyle takır takır beş dakika boyunca konuştum bence yani.
Konuşmaktan başım ağrıyor şu an benim mesela. O şekilde.
İlk gün yorucuydu.
Evet. Yarın ben burada yokum.
Neden?
Fuara gideceğiz. Y K'lar.
Komitelerle alakalı sorularını sorabilirsin.
Biz buradayız.
Hadi ya bir şeylerini tanıt, şunları göster.
Evet arkadaşlar.
Gelip bunlardan alabilirsiniz. Bakın çok tatlı. Eğer M B K'da olsaydı bunun reklamını çok güzel yapardım. Öyle.
Mükemmel.
Evet.
Tanıtım komitemiz tasarladı kendi elleriyle.
Organizasyon proje.
Ayrıca de
Ben anlatayım sana.
Evet. O şekilde arkadaşlar. Matematik.
Matematik ve Bilgisayar Kulübü'ne bekliyorum hepinizi.
Evet.
Her bölümden insan kabul ediyoruz.
Çünkü matematik her yerde.
Aynen öyle.
Bay bay.
Zaten bizim kulüplerimiz az çok aynı şeyi bilen insanlar olduğu için onlara aynı ortamda bir sosyalleşme ortamı, bir şeyleri paylaşma
Oo, güneş açmış. Daha demin yağmur yağıyordu. Ay. Selamlar selamlar. Yemek bir güzeldi, bir güzeldi. Yani hem lezzetliydi hem doyurucuydu. Bugün yemeğe on üzerinden dokuz verildi. <clears throat> Sabahki yemek de güzeldi, öğle yemeği, tavuk. Şenliklerde hep güzel yapıyorlar yemekleri öyle. Birileri çeker diye herhalde. Neyse, bugün doğru düzgün bir genel gösteremedik şenlikleri. Çünkü kendi kulübümün standında durmak zorundaydım. Orada görevlerimiz vardı. Onun görüntülerini gördünüz zaten hep. O şekilde çok yorulduk. Konuşmaktan böyle başım ağrıyor. O şekilde şu an toplanıyor genel olarak bir şenlik. Yine belki ben koyabilirsem görüntüler koyarım.
Saftek. Savunma Teknolojileri Kulübü mesela. Burası neymiş? Svek. Kariyer ve Network. Emüven. Bunlar biraz zengin bir kulüp arkadaşlar. Yatırım kulübü. <clears throat> Atletizm. Aikido. Oo. Bakın şurada Okey kulübünün şeyi var. O ne? Futbol kulübü. Skyfest. <clears throat> Kızılay'da var lan, ne oluyor? Oho. O neymiş ya? Evet <laughs> Ömer kardeşim. O ne, hangi e, Amerikan futbol?
Teşekkür ederim.
Evet. E, ne yapıyorsunuz siz?
Merhaba Süleyman'cığım. Seni severek takip ediyoruz öncelikle.
<laughs> Yok hayır, kulüp olarak. <laughs>
Kulüp olarak, kulüp olarak, kulüp olarak ne yapıyoruz sence kanka? <laughs> Amerikan futbol ekipmanlara girip dolaşıyoruz, evet.
Bence Amerikan futbolu. Güzel, çok güzel.
Bu şekilde. Sen ne yapıyorsun?
Ben de YouTube'a şey işte vlog, şöyle itü şenliği falan vesaire.
Sizin kulüp işleri nasıl gidiyor?
Bizim de güzel ya, Allah'a şükür. Biz topladık standı. Biz erken şey yaptık.
Tabii tabii. Gönüllü üyenizim ben, katıldım. Özellikle senin komitene.
Aynen, hoş geldin. Sosyal medya süper, müthiş, müthiş bir eleman.
Bundan sonra beraberiz.
Tamam neyse, ben siktir olup gidiyorum.
Sana kolay gelsin dostum.
Yeter. <laughs>
İyi vloglar.
Oraları kesersin artık.
Aynen oraya keserim ben. <laughs> Hadi görüşürüz.
O zaman görüşürüz.
Mağaracılık kulübü. Bunlar bayağı güzel şeyler. Oha. Oha. Motor kulübünü ilk defa gördüm ben bu arada. <clears throat> Şöyle dolaşalım. Su altı. Deniz. Şöyle kalabalık. Arjantin Tango Kulübü mü? Rock. Ne oluyor? Dans kulübü galiba arkadaşlar. <laughs> Tahminimce. Bayağı var yani kulüp. Çok fazla. Ha, bunlar kariyer, kariyer uzmanlık kulüpleri, spor kültür kulüpleri ve bir tane daha vardı ya.
Dur, kariyer uzmanlık, spor başka, sanat başkaydı galiba. Kültür sanat. O şekilde ayrılıyor. Şöyle bir şey gördüm. Akbank falan şuraya stand kurmuş ama şu biraz güzel bir şeye benziyor. Artist'in yaptığı bir şey. Aa, güzel bir tasarım olmuş. Burası <clears throat> Bura ne lan? Metro olmuş. Burası ee, takım. Takım değil. Aynen takım, böyle Solar Car gibi böyle proje takımlarının olduğu bölüm. Evet, bu da takımda çalışan mühendisimiz. Neyse, bu sizin aracın özelliği ne? Orada kalmıştık.
Tamam, şöyle aracı bir göster.
Neden sizin araç?
Aracı göster.
Tam şu an onları görüyorum.
Görüyor musun? iki bin yirmi üçte motor e, üretilmiş olacak. Onunla yarışacağız. Kendi motorumuzla.
Güzel. Bu arada sizin araç en sesli araçmış galiba. <laughs> O iki konvoyda öyle bir şey olmuş.
E, çünkü şöyle diğer araçlar genelde elektrikli araçlar falan var burada yani. Ya da işte ne bileyim İHA'lar falan var. Bizimki benzinli olduğu için yani
Biraz ses çıkarması normal.
evet.
Tamam. Ne, bu insanlar sizin kulübe gelsin o zaman, takıma.
Gelsinler.
Tebrikler.
Mekanikle ilgileniyor. Bu arada mekanik ekibimiz Gümüşsuyu'nda çalışıyor.
Evet.
Elektronik burada Dolunay'ın arkasında yeni atölyemiz var.
Ayazağa'da.
Öyle şu anda iç, içten yanmalı motor üstünde çalışıyoruz ama ayrıyetten başka bir aracımız daha var. O da elektrikli bir araç üstüne çalışma yapmak istiyoruz.
Güzel.
Seneye işte Teknofest'e katılmak istiyoruz. Bunun hakkında da çalışmalar olacak inşallah.
Vay. Kolay gelsin size. Arkadaşlar bu da şeyi, broşürü. Şu Q R kodla S S alın hemen. Gelebilirsiniz. Ya da Instagram'dan takip edin.
Başvuru yapabiliyoruz.
Bu kadar. Bay bay. Bir ben bir.
Fransız hayranı sayılmam.
Yaptıkları politikadan nefret ediyorum.
Kesinlikle Amerika'nın dostu değiller. İyi ama Irak'taki tavşan deliğinde bizi istemedikleri için onlara suçlayamazsın.
Med'in açık hava sineması.
Yani.
Bak bak. Film olayı şu, Med de hala devam ediyordu. Bir basket turnuvası varmış, bir ona gösterelim bir de size. Vay. Hadi be.
Beni senle doldurur sevgim boşluğu kendime.
Aradım beni durumda, omzumda vardı bir erkenden. Gittiğini sanmak sonra bir bana. Belki bu durum düzelir erkenden. Konuştum özür.
Hey, konser dışarıda. Aa. Medin kalabalıklığı halis mi? Arkadaşlar, daha demin dışarıdaydım konserde. Çok yorgun olduğum için içeriye, yani Medin içine oturmaya geldim. Maşallah. Dolu kanka. Ee, sandalye dolu. Bu arada herkes içinde <laughs> yani bayağı kalabalık. Dışarıda o met çim denilen yerde boşluk yok. Yollarda doluluk var. Medin içerisi bayağı dolu. Ben çok yorgunum. Öyle. Yani buradan da güneşin sesini dinliyoruz zaten. Süre. Ya yeter yeter. Şenliğin üçüncü gününden merhabalar dostlar. Şöyle yan çevireyim hemen. Bugün son gün artık. Ne standın başında duracağız. Roll-up eksikti. Roll-up almaya gittim odaya. Çok yorucu bir gün, o yüzden açabildiğim kadarıyla idare edin. Vay vay. Dünkü konserden daha iyi.
Senin telefonda hafıza var mı? Bende değil mi set? Bende.
Onları sürekli
Başlıyorum. bir sıfır. Ay. iki bir.
Video kısa sürecek ama. Ya.
Altışar. Ay, amına koyayım.
Ooo, sayıya bak. Öteki taraftan çıkıyor.
Videonun çıktık kesin.
Müthiş bir Neydi?
Kaç? ona yedi mi? Ben de.
Sen de.
On sekiz. On dokuz. Ay.
Seriyem hep güzel bize kardeşim. O ben o sayıda bittim ya. Kardeşim yeni, yenildin duygularını alalım. <laughs> Gördüğünüz gibi her şey toplanmış arkadaşlar. Aa, dans.
Sekiz ameliyat ve aylar süren tedavi sonrası bugün kendi başına ilk adımını Hiç tanımadığı birinin
Öyle. Şurada da Kızılay fuar kanı verebilirsiniz. Bayağı vermişlerdi galiba.
hayatının ilk adımı. İyi ki varsın kan dostum.
Öyle. Şu turnuvalarda büyütmedi kardeşim ya. Şurada da basket turnuvası devam ediyor hala. Selamlar dostlar. Kapanıştan selamlar dostlar. Gördüğünüz gibi biraz çok e, güzel e, ve verimli bir şey yapılan bir üç gündü. Ama o videoya çekilen kısmı değil. Yani bu üç günde fuara gittik, standın başka şeyler, stand yani kulüpler şenliğiyle uğraştık, fuara gittik, başka işlerle uğraştık. Çok yorucu bir üç gündü ve hani bu süreçte telefonumu e, kameraya açma çok fırsatım olmadı ve aklıma da gelmedi ve o motivasyon vardı aslında ama aklıma gelmedi. Yorucuydum, başka bir şeyle uğraşmam lazımdı, standta üye çekmek lazımdı vesaire falan. Çok fazla doğru düzgün çektiğimi düşünmüyorum. Yani geçen seneki daha vlogum daha güzel olmuştu diye düşünüyorum. Ama yine de güzel. Etrafı gösterdik falan vesaire. Son olarak da kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, esen kalın, mutlu kalın. Bay bay.